Evet arkadaşlar merhaba. Özgür Bey kardeşim Glock on yedi Gen beş M O S almış. Abi gel bir deneyelim. Kendi de ufak bir kaza maza bir şey atlatmış. Gel bir deneyelim dedi. Poligoniste geldik. Küçük eniştem kameranın arkasında. Şu silahı bir inceleyelim dedik. Buyurun beraber inceleyelim. Şimdi kutu böyle. Gördüğünüz gibi bir şarjör çıkıyor bunlarda. Doldurma aparatı, sırtlıkları, şu e, red dot plakaları falan filan. Bunu kontrolünü yaptık biz ama gene bakalım. Silahımız boş. Tetiğimizi düşürüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Glock on yedi Gen beş bu. Üzerinde e, e, optik takmak için e, plaka yeri var. Buna M O S diyorlar. Glock on yedi Gen beş M O S. Yani bildiğiniz Glock on yedi kibar, safe action, güvenli, gör-, güvenli bir görev tabancası. Sökümü yalnız değişik bunlarda. Bunun sökümü bizim, e, canikler gibi. Demin söktük baktık. Hafif geri alıyorsunuz sürgüyü. Evet. Şu normalde şöyle kalkıyor da ben sürerek aldım. Takarken bu şekilde takılıyor arkadaşlar. Çekiyorsunuz, tamam. Safe action dediğimiz gibi arkadaşlar. Hafif bir yürüme mesafesinden sonra tetik. Yine içeride yarım kurulu olan yayı kuruyor. Tetik düşüyor. Kapasite kaçtı Özgürcüm? on yedi kapasitesi var. Tam boy. Gayet güzel ele oturan. Gezi arpacı. Mükemmel. Bildiğiniz Glock işte arkadaşlar ya. Nesini anlatayım ki ben bunu size. Glock'sa Glock'tur işte, tamamdır. Safe action. Bir de atışını yapalım. Enişte yapalım mı atışını? Enişte senin söyleyeceğin bir şey var mı Glock hakkında?
Yok abi, katılıyorum sana.
Ha?
Sana katılıyorum.
Glock ya, nesini anlatayım arkadaşlar işte. Glock. Optik takma yeri var. Tam boy Glock on yedi. Tutuşu, bakışı, atışı gayet keyifli. Güzel bir görev tabancası. Safe action bana hitap etmeyen bir tetik ama yani param olsa Glock on yedi bir tane alırdım ben de. Güle güle kullan kardeşim.
Eyvallah.
Hadi atalım biraz.
O zaman geçelim içeri, kendi kendine anlatsın abi.
Ha, hadi atalım biraz. Evet arkadaşlar, bir de atışına bakalım. Genelde gördüğüm Glock'ların isabetleri güzel ama şimdi bakacağız nasıl atıyor. Evet, atış var abiler. Kulaklıkları takalım.
Onlar Türkçe bilmiyor.
Tetiğine bakıyorum.
Güzel. Evet, hedefini, isabetini atıyorum arkadaşlar. Özgürcüm atıyorum, istersen sen dene.
At at, yok yok, hayırlı olsun, at abi.
Arkadaşlar silahın ilk atışını daha ben yapıyorum gene bak. Arkadaş sağ olsun.
At abi.
<laughs> Atacağım mı Özgür? Ha?
Yok sen at abi önce lütfen.
Vallahi.
Sonra atarım.
Hadi bismillah.
Yeah, yeah. Can I hold that? Can I hold that picture? Is that okay, yeah? Cool, cheers, man. Wet. Do you want me to get you one quickly? Before you do that. See the pig teeth in there. Well, he's good, isn't he? Sorry.
Ten, ten balık.
Ten dollar, yeah.
Ready.
Go. Look at that one dead in.
Gayet güzel. Tetiğine alışmak lazım. Ben biliyorsunuz normal tetiklerle hoşuma gittiği için safe action beni biraz bozuyor ama gene fena değil. Dene işte.
Güzel.
Sen dene bakalım enişte. Tak hedefine. Dur enişte. Evet, poligon mermisi atıyoruz arkadaşlar.
Enişte tak on tane ya.
Ha?
Niye az takıyorsun? Tak on tane.
Onu farklı double'da deneriz onu ya.
Cool, cheers, man.
Evet, enişte bizim gibi beş metreye atmıyor.
Yok canım şey bile.
Ha? Oo güzel, iki tane on metre.
Kaç metre bu?
iki taneye güzel kondurmuş üst üste. Sinek şeyi yapmış.
Şu şöyle bir,
Sinek çiftleşmesi yapmış burada.
bir de hızlı atışına bak.
Yap bakayım bir double. Göster amcalara bir double'ını enişte.
Sen benim silahın tetik yok. Alışığıma bakalım yapabilecek miyiz?
Ha sen alışkınsın.
Bak.
Sardırla aynı tetik hemen hemen.
Aynı da benim biraz kısa biliyorsun. Oynadı ben gıdıkladım.
Ha o başka.
O başka.
Bak sonuncu güzel düştü. Turuncunun içinde iki tanesi de.
Ama şimdi benim bak şimdi bak. Bunun üstüne bak.
Tabii.
Bak. Bunun üstüne bak.
Bunu bunu Özgür'e yapacağız ya.
Bir de buna bak.
Uh, I want the most powerful one. It's got to be the rifle, isn't it?
Senin tetik var. Ben de biraz gıdıkladım biliyorsun.
Tamam biliyorum ya. Ha, <laughs> aynen.
Şimdi çok şey olmadı yani bu.
Aynen. Özgür'e de yapacağız ya tetik metik falan filan.
Yapalım abi.
Ya bu
Bak şu ikisi işte. Son attığı double şuydu. Şu ikisi.
onda biraz şey oldu işte.
Gayet güzel.
Harika.
Evet. Oo iyi lan. Tekel mekel valla benden iyi attın ha. Helal olsun. Bravo lan.
Hadi hayırlı olsun bakalım. Güzel.
Bravo lan.
Bir daha, bir tane daha var.
You don't notice it when you've got them ear things on so much, do you?
Bir daha. Ali abi doldurmuş.
Yeah, yeah, it does. Yeah.
Tamamdır.
Abi bu ne ya ben?
Evet.
Yeah, that is.
Bir an Cüneyt Arkın'ın silahı zannettim. Bitmiyor ki. Silahı.
<laughs> Bitmiyor ya.
Bu da tek elli atış.
Cüneyt abiye de selam.
Güzel değil mi grupmanda abi?
Cüneyt Arkın babaya da selamlar olsun buradan.
Vallahi bu kadar atabildim. <laughs>
Vallahi arkadaşlar bak bu halde böyle attı. Martı'ya binenlerin sonu böyle oluyor. Dikkat edin.
Hadi bakalım.
<laughs> Heh. Şimdi eniştenin S A R dokuzuyla atıyor.
Enişte geçiyor.
Gariban Glock.
Heh. Gariban golü o. Nasıl tetiğin hissiyatı Özgür?
Çok güzel.
Değil mi? Vallahi bravo lan. Tek elden herif işi götürüyor.
Tam merkezden geçti bak.
Helal olsun.
Bu tam merkezden geçti. Çok güzel.
Uuu.
Geri de bağlamayabilir. Evet.
Evet.
Geride kalmadı değil mi?
Tamam, geride
O.
Çıtık pıtık.
bağlamıyor. Ben küçük bir
Çok oynadığı için şimdi arkadaşlar bu
Bununla nasıl attı? Kolum ağrıdı biraz.
şarjör yeri arızalı. O yüzden.
Aa, o yüzden mi geriye aldım?
bu hakiki Glock, bu da gariban Glock.
Tabii şarjör yeri arızalı. Evet.
Ama tetiği çok yumuşak. Sağ dokuzda hiç alakası yok.
Evet. Tetik modifiye abicim.
İnanılmaz yumuşak tetiği.
Çek buraya Ali abi.
Çekiyorum.
Ali abi atışları görelim benim.
Çek. Ey yavrum ey be.
Enişte tetiği acayip.
Evet. Özgür Bey kardeşimin sakat koluyla attığı atışta vallahi benden iyi attı ha.
Sen ilk Sar dokuzu aldığında bizim ev Serkan'ın ülkede geldi atıyor. Doğru. O zaman senin silahını ben burada attım.
Helal olsun. iki üç dört beş, altı, yedi, sekiz. Güzel merkez. dokuz mu? on, on bir, on iki. Bravo. on üç. Harika. on dört, on beş, on altı. O zaman bir eksik saydım galiba.
on altı. on altı.
<laughs> Şarjörler on yedilik arkadaşlar. Alıyor mu diye falan denedik. Ben doldururken saymayı unuttum. Bravo Özgürcüm.
Katmanı güzel değil mi?
Bravo Özgürcüm. Tek elden bunu yapıyorsan elin iyileşince kim bilir ne olur.
Eyvallah.
Ha seni de bu halde çekmeyeyim fazla.
Eyvallah.
<laughs> Tayız. Ulan bravo lan, helal olsun. <laughs> yirmi beş metreden tek el.
Eyvallah.
Çelik hedef. Bakalım bu sefer sayalım. Ağzına kadar doldurduk. on yedi. Şimdi üstten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye gidiyorum.
Çok iyi be.
Estağfurullah.
Çok çok iyi ya.
Ya estağfurullah. Kaçtı be.
Helal.
Ya.
Gayet iyi abi.
Yoruluyorsun Özgür be. dokuz oldu değil mi?
Çok iyi. dokuz.
Şimdi yine devam edelim. Oo, iyice gitti. Oo, daha aşağılara düşmeye başladı. Heh, bunu oturttum şimdi ama bak. Bu güzel oldu. Üstten sağ üstteki o şey, en sağdaki işte. Bunu da oturttum. Özenerek çekince gidiyor ya.
Atışları güzel abi silah.
Güzel güzel. Kaç oldu şimdi? dokuz, altı daha on yedi. Kaç? Bir dakika, dokuz, altı daha on beş basmışız lan.
on beş. on beş.
Allah Allah.
on beş tane attım.
Neyse bunu sayarak basacağım ben şimdi.
on beş tane attım.
Dur. Şimdi burada dur.
Ben bir tane daha atabilir miyim?
Dur kanka bir dakika şimdi. Burada on beş.
Var mı boşaltma bir şey? Şarjörünü de bulalım.
Yok hayır.
Abiciğim.
Kimin silahı?
Evet.
Senin mi?
Dediğim bak.
Yok.
Şu oturttum dediğim atışıydı arkadaşlar.
Ben komiserim
Bence güzel olmuş.
Tamam mı abi? Var mı hocam bir şey?
Güzel bakıp güzel çekince vuruyor tabancaya, güzel. Yani Glock Glock'tur arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Kasaya koy.
Hedefleri atalım arkadaşlar. yirmi beş metrede düello ağacı var. Özgür demin tek elle çat çat vurdu ama çekmedi kıyar gibi. Tabanca güzel bakıp güzel çekti mi tetiği vuruyor arkadaşlar. Bak şimdi kamera açık vuramıyoruz anasını satayım, görüyor musun?
Bravo.
Neyse yeter ya. Ha zaten son mermiymiş. Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Güzel. Değiyor bazen değmiyor, dönmüyor. Sen ona bakma. Çın sesi geliyorsa tamamdır.
Vuramıyorum ki.
Tamam, değdi ucuna ama dönmedi mesela şimdi bak. Dinlen yorulursan.
Yok yok iyi.
Heh, bravo. Güzel. Bravo. Bravo Özgürcüğüm.
Son beş tanemiz arkadaşlar. Değdiriyoruz ama dönmüyor.
Değil ama dönmedi.
Sonuncusu güzel oldu. Bir kontrol edelim yine. Evet arkadaşlar.
Evet, bir şey söyleyecek misin?
Bir Glock on yedi Gen beş M O S geçti elimizden. Özgürcüm güle güle kullan. Çok maceralı almışsın.
Teşekkür ederim.
Allah nasip etmiş.
Evet.
Şu Glock'ların makine kimyaya geldiği ortamda, ortamı arkadaşlar iyi kötü biliyorsunuz. Burada şimdi siyaset yapmak istemiyorum. Ama çocuk var ya, azimle gidip bunu almış gelmiş yani. Kısmetinde de varmış. Yani Glock geldiği zaman Glock... Neyse tamam.
Anlayan anladı abi, eyvallah.
<laughs> Öpüyorum hepinizi.